Merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta geziniyordum ve ben de video çekmeye karar verdim. Burada hayatta kalma çekerken köy buldum. Sandıkların hepsini boşaltmam gerekiyor. Önce bir uyumamız, sonra sandıkları boşaltmamız gerekiyor. Evet, zırh bulduk arkadaşlar. Hemen envantere gidelim. Arkadaşlar ben kızmışım. Ben Steve seçmiştim ama. Neyse, bunları boş verelim. Zırhımız güzel oldu bu arada. Bu köyün muhtarı seçilebilirim. Güneş doğdu. Eğer bu köyün muhtarımı seçmek istiyorsanız beni hemen bu videoya 10 like atın. Bu videoya 10 like gelirse köyleri toplayacağım ve onlara bir şey vereceğim. Burada çıkamıyoruz bu arada, çiftlik. Ama bu çiftlik kim yaptı ya? Köyün yeni muhtarı olarak sizi buraya kıstırırım. Daha olmadık ama köylüler nerede ya? Aha, yatak bulduk arkadaşlar. Hepinize merhaba. Yapalım. Maden de var bu arada. Bu çiftlik tamamen bir... Aa, köylü çocuk ne haber? İyidir abi, senden ne haber? Görüşürüz köylü çocuk, kendine iyi bak. Görüşürüz abi. Arkadaşlar sandıkları boşaltmamız kesinlikle gerekiyor burada. Yani boşaltmak gibi hırsızlık olmasın ama arkadaşlar eşyaya kesinlikle çok. Yani büyük bir ev seçmem lazım ve orada kalmam lazım. Arkadaşlar köyü tam gezemiyorum. Bu arada telefonum da kasıyor, ondan dolayı kusura bakmayın. Bir durun arkadaşlar, şuraya doğru bir gidelim. Bir tam üstte, aha tarla. Buradaki bitkileri kesinlikle almamız gerekiyor. Çapa falan yok mu ya? Lan lan lan. İki tane ev var sadece benim bildiğim. İkisine de girdim ya. Bunda da yatak var. Sandık olan bir ev yok. Ah, yukarıda evler varmış arkadaşlar. Köylü arkadaş merhaba.
Bu benim her zaman girdiğim ev olabilir. At gördüğüm için ata gittim. Şu yukarıdaki eve bakabiliriz. Uf, arkadaşlar sandık vardır inşallah bu evde. Girdim içine, yukarısı var. Sandık gözükmüyor. Arkadaşlar kusura bakmayın, köy çok karışık da o yüzden ya. Merhaba köylü.
Merhaba, sen de kimsin arkadaş?
Arkadaşlar hemen çaktınız değil mi sesleri benim çıkarttığımı? Çünkü burnumu kapatıp çıkarttım. Ama böyle daha iyi görünür. Ya bizim hemen kılıç, yüksek dozlu silahlara ihtiyacımız var ki akşam bu köyü koruyabilelim. Köylü bir tane bulmam lazım. Şu an oraya çıkmayı denedim ve burayı kazacağız. Köylüler bana köylerini açtılar ama buraya gizli bir tapınak yapmamız lazım. Gizli tapınağımız açıldı bu arada. Ben de maden falan buldum sandım ya.
Buradan da açıldı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ta Osmanlı devri oynamamı istiyorsanız hemen like atın ve abone olun. Veya zengin fakir istiyorsanız. Ya biliyorum bu videoyu kimse izlemez ama izleyenlerden de abone olanlardan da like atanlardan da çok teşekkür ederim. Burada bana abone olup like atanlara aynısını ben de yapacağım. Bir hafta içinde bu videoya 50 like'ın üstünde gelirse gizli tapınağı büyüteceğim ve onu çekeceğim. 39 tane toprağımız var. Tabii köylüler buraya girecek. Ben de köylüleri buraya hapsetmek değil de burada kalmalarını sağlayacağım. Arkadaşlar gizli tapınak dediğimde her yerden açılıyor, bakın görüyorsunuz. Ama genellikle 64 toprak yapmam gerekiyor. Ve bunları bir evde bekletmem gerekiyor ki lazım olur. Şu an 50'ye ulaştık. Son 14 toprak. Sanırım burası derin bir yer olacak. Hay ağzıma var ya. Köyün altına maden bulmaya nasıl çalışıyorum ben ya? Ama köylüler buraya girdiği zaman belki de yani arkadaşlar bir maden bulsam var ya her yeri meşalelerle dolduracağım. Ama burayı kendim maden yapmaya çalışacağım. Bulduğum kömürleri bloğa çevirip buraya yapacağım köye. Son bir blok. Evet arkadaşlar. Video çok uzun sürdü. Ama kesinlikle maden bulduk. Bulduk mu? Ama burayı kazarsak çıkabilir bu arada. Bir deneyelim arkadaşlar. Şu an odun yapıp tek isteğim bir balta yapmak. Bakın odun orada. Bir balta. Su gidiyor buradan köye arkadaşlar. Bu suyu kesinlikle kapatmak amacım değil ama buraya bir blok koymak zorundayım. Arkadaşlar diyeceksiniz ki kanka bu video çok saçma. Bu videoyu sil diyeceksiniz. Ama kesinlikle arkadaşlar bu hiç saçma olabilir ama yani bunun devamı gelecek. Ben bir yandan bu hazırlıksız yakalandım. Zaten şarjım da 6 bitmek üzere. Birazdan 5 olur. Bu videoyu maden bulup kapatacaktım aslında. Şarjım çok azaldı. Bak işte arkadaşlar. 8 20 tane.
Arkadaşlar şu an çubuk yapmayı deniyorum. Oldu mu? Yok. Hayırdır leysi leysi mi? 6 tane blok diyor. Çubuk nasıl oluyordu ya? Çubuk. Böyle oluyormuş. Kılıç. Bir tane de kılıç. Balta. Bir tane de balta. Burayı unutmayalım arkadaşlar. Video çok uzun sürdü. Onun için çok özür dilerim. Burada hemen bir tane maden bulmamız lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Video çok saçma. Evet, ah. Bakın 5'e düştü şarjımız. Hayırdır leysi leysi mi? Arkadaşlar çok özür dilerim. Video çok saçma. İki kişi olsak daha güzel olurdu bu arada. Bu arada ben yanlış hatırlamıyorsam bunları kazarsak bunlar blok vermiyordu ki. Ya mal mal kazmışız ya.
Evet bakın bunun altına ne yapacağımı herkes çok iyi bilmez. Bunun altına kazacağım. Ve aşağı su çekeceğim, bir şelale yapmaya çalışacağım. Gelsin. Gel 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 gel. Gel gel gel, ben gidiyorum. Çıktık he. Evet şelale yaptık arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bu videoya like atıp abone olursanız zengin fakir vlog gelecek. Görüşürüz. Abone olup like atın.